İşte böyle. Çevremde gerçek sohbetler yapabildiğim hiç kimse olmadan tek başıma yaşadım. Ta ki altı yıl önce Sahara Çölü'nde uçağım kaza yapıncaya dek. Motorum arızalanmıştı. Yanımda ne bir teknisyen ne de bir yolcu olmadığı için onu kendim tamir etmek zorundaydım. Bu işin güç olacağını biliyor ama sonunda başaracağımı umuyordum. Bu bir ölüm kalım meselesiydi. Yanımda bana ancak bir hafta yetecek kadar su vardı. Çöldeki ilk gecem kumların üzerinde uyuyarak geçti. Buraya en yakın yerleşim yeri bin altı yüz kilometre uzaktaydı. Deniz kazası geçirerek okyanusun ortasında kala kalmış bir denizciyi düşünün. Benim durumum böyle bir denizciden çok daha vahimdi. Şimdi güneş doğarken cılız, tuhaf bir sesin beni uyandırmasına ne kadar şaşırdığımı tahmin edebilirsiniz. Bu ses, "Lütfen bana bir koyun resmi çizin," diyordu. Ne? Bana bir koyun resmi çizin. Yerimden sıçradım. Şimşek çarpmışa dönmüştüm. Gözlerimi ovuşturdum ve dikkatle etrafıma baktım. Ne gördüm dersiniz? Şaşılacak derecede küçük bir erkek çocuğu gözlerini dikmiş, ciddi ciddi bana bakıyordu. Gördüğünüz bu resmi sonradan yaptım. Onun çizebildiğim en iyi resmiydi. Ama kesinlikle gerçeğinin yarısı kadar bile güzel olmadığını söylemeliyim. Tabii ki bu benim suçum değil. Altı yaşımdayken büyükler yüzünden resim kariyerime son vermek zorunda kalmış, boğa yılanını dıştan ve içten gösteren resimler dışında hiçbir şey çizmeyi öğrenememiştim. Orada büyük bir şaşkınlık içerisinde kala kalmıştım. En yakın yerleşim yerine bin altı yüz kilometre uzaklıkta olduğumu unutmayın. Gel gelelim, bu küçük delikanlı hiç de kaybolmuş, yorgunluktan bitip tükenmiş, açlıktan, susuzluktan ve korkudan ölmüş gibi görünmüyordu. Yerleşim yerlerinden binlerce kilometre uzakta, çölün ortasında kaybolmuş bir çocuğa hiç benzemiyordu. Nihayet ağzımı açabildim ve ona, "Peki ama burada ne yapıyorsun sen?" diye sordum. Sorumu yumuşak, ciddi bir sesle yanıtladı. "Lütfen bana bir koyun çizin."
Merakım öyle güçlüydü ki istediğini yapmaya karar verdim. Öyle bir durumda bu yaptığım bana ne kadar saçma gelse de cebimden bir parça kağıtla bir kalem çıkarttım. Fakat aniden eğitimimi coğrafya, tarih, aritmatik ve gramer üzerinde yaptığımı hatırladım. Bu yüzden de küçük delikanlıya biraz da kızgın bir şekilde resim çizmeyi bilmediğimi söyledim. Bunun önemi yok, bana bir koyun resmi çizin, dedi. Daha önce hiç koyun resmi çizmemiş olduğum için ona boğa yılanının dıştan görünüşünü temsil eden ilk resmimi çizdim. Duyduğum şey beni hayretler içinde bıraktı. Hayır hayır, ben fil yutmuş bir boğa yılanı istemiyorum. Boğa yılanı çok tehlikeli bir hayvandır. Fil ise hantaldır. Benim yaşadığım yerde her şey çok küçük. Bana bir koyun lazım. Bana bir koyun resmi çizin. Ben de çizdim. Resme dikkatle baktı ve "Yo, bu çok hasta bir koyun. Bana başka bir tane çizin," dedi. Bir tane daha çizdim. Küçük dostum kibarca ve hoşgörülü bir tavırla "Bu bir koyun değil, bir koç. Bak boynuzları var," dedi. Bir çizim daha yaptım. Ama bu da diğerleri gibi kabul edilmedi. Bu çok yaşlı. Ben uzun süre yaşayacak bir koyun istiyorum. Sabrım tükenmek üzereydi. Bir an önce motoru tamir etmeye başlamam gerekiyordu. Ben de şu resmi karaladım. Sonra da bunu ona açıkladım. Bu sadece bir kutu. İstediğin koyun kutunun içinde. Ama küçük adamın gözlerinin parladığını görünce çok şaşırdım. Evet, ben de tam böyle bir şey istiyordum. Sence bu koyuna çok fazla çimen gerekir mi? Neden sordun? Çünkü benim yaşadığım yerde her şey çok küçüktür. Bence ona yetecek kadar çimen vardır. Sana oldukça küçük bir koyun çizdim. Kağıdın üzerine eğilerek, "O kadar küçük değil, bak uykuya yatmış," dedi. İşte Küçük Prens'le böyle tanıştım.